Evet, tekrar merhaba herkese. İkinci partımıza başladık. Tabii ki biz de bir atak grubu kadar olmasak da bir hava yolu grubu olarak TATD'nin 4'e kadar yolumuz var bunun. Sahura kadar demişlerdi. Biz de elbet sahur olmasa da belli bir saate kadar devam edebiliriz. Neşe ablamı da tekrardan ekleyelim. Birkaç şey kaldı. Geçen seferden birkaç soru ve öneriler geldiydi. Onları söyleyelim. Aynen öyle dedim abla, atak grubu sahura kadar demişti. Ben de dedim biz aşağı kalamayız. Sonuçta bir Akoğlu rezidanstan bildirdiğim için bunu geçmem lazım bir şekilde.
<laughs> Ya ben her şeyi anlatmak istemiyorum Ebru.
Tamam.
Yani havayolu sempozyumu yapmayı planlıyoruz. Sayın Başkan bizi izliyor zaten. Sayın YK üyelerimize de bize bir özel zaman ayırsınlar. Yoksa biz sahuru bırak. Yani biz birkaç günde konuşabiliriz. Havayolunda konuşacak konu çok. Bir de Başak yanımda, düşünebiliyor musun?
Kesinlikle.
O daha hiç konuşmaya başlamadı.
Evet evet. Ben baktım zaten şimdi Barış'la listeye baktık. Böyle Barış şey dedi, o dedi çok inceleyip sık dokumuşsunuz dedi. Zaten dedim hepimiz konuşmayı seven tipleriz hava yolundakiler. Biz durmayız yani sürekli konuşabiliriz dedim. Birkaç tane şey yalnız geçen şeyden deminki videodan kaldı aklımda. Şimdi demişler ki bazı filtreler viral filtre değil, onlara dikkat etmek lazım. Evet, kesinlikle katılıyorum. Hastane bakteriyel filtre almış ve siz bunu eğer kontrol etmeden kullanırsanız bunların koruyuculuk oranları daha düşük değil mi? Doğru biliyorum.
Kesinlikle viral filtre özelliğine dikkat etmek lazım. Arkasında yazıyor zaten çoğunun. Bir de firmayla, yani üretici firmayla iletişime geçip onlardan da özelliklerini öğrenebilirsiniz. Bizim ilk yaptığımız işlerden biri bu oldu. İzmir'de üretici bir firma var. Biz oradan aldık birazcık. <laughs>
Yani şimdi onun dışında ekstra aerosol box'tan da bahsettik. Zor hava yolundan RSI'den bahsettik. Belki mekanik ventilatörden birazcık hani bahsedebiliriz. Başak ablayı orada bak kolunu gördüğüm için böyle biz de ekstradan. Yani prone pozisyonu mesela siz uyguluyor musunuz?
Ya
Yani entübe olmayan hastada da mesela yani bana zor geliyor.
bence mekanik ventilasyon,
Bak, Gürkan Hocam da aynı şeyi sormuş. Eğer acilde prone pozisyonla ventilasyon yaptınız mı hiç demiş.
ya şöyle bizim acilde sedyelerimiz var. Yani yoğun bakım yatağımız yok. O yüzden sedyede hastayı prone pozisyona almak çok reel değil. Bir de entübe ettiğimiz hasta acilde kalmadı zaten. Hemen yukarı yoğun bakıma yattı. Ve yoğun bakımda, yani entübe hasta için söylüyorum bunu. Yoğun bakımda prone pozisyonlar denendi, verildi. Ama entübe olmayan hastalarda prone pozisyon, evet, yani ben mesela servise yatırdığım hastalara öncesinde biraz sohbet etme imkanım varsa mümkün olduğunca prone pozisyonda yatı anlattım yani kişilere. Hiç çok yoğun semptomu olmayan kişileri bile ya da bizim asistanlarımızdan enfekte olanlar oldu. Akşam yatarken prone pozisyonda yatın falan diye öğrendi. Eve ilk prone pozisyon <laughs> evet.
Yüzüstü. <laughs>
Yani o uyanık hastada da prone pozisyon öneriliyor.
Evet.
Ve bunun için de günde 12-16 saat arasında bir süreyi, hani entübe hasta için diyorum, yoğun bakımdaki hasta için 12-16 saati prone pozisyonda geçirmesinden bahsediyor. Prone derken de böyle sürekli yüzüstü yatmaktan değil, işte yarım saat ile 2 saat arasındaki bir süre biraz sağa dönük yatıp, sonra tam pronda yatıp, sonra biraz sola dönük yatma gibi böyle birazcık da aslında pozisyonu değiştirerek uygulanması öneriliyor. High flow nazal oksijen uygularken de yapabiliriz biz bunu.
Ama tabii acilde dediğiniz gibi kolay bir şey değil.
Non-invazif
Yani o hastayı o şekilde yüzüstü yatırıp
sedyede zor bu iş. Yani bizimkiler sedye bir kere, yatak değiller.
yani evet.
O yüzden zor. Entübe hastada eli almak için yapmadım.
Aslında entübe hastada da zor zaten abla. O hastayı bayağı uzun sürede çeviriyorlar bildiğim kadarıyla. Yani yoğun bakımda bayağı meşakkatli bir süreç o.
Evet.
Yani o hastanın çevrilmesi, işte tüpünün çıkmadığından emin olmaları falan, bunlar tabii bayağı bir zaman alıyor. Hatta alırken hastaları bazen diyorlar şimdi bir hastayı prone pozisyona alacağız. Bir 15-20 dakika sonra öbürünü gönderirseniz şeklinde bayağı uzun bir işlem.
Evet. O meşakkatli bir iş.
Arada da şey oluyor.
Bu arada Ebru cümlenden şey yapayım.
Onun dışında
Bir de hani çevirirken kabloların, işte hortumların, devrelerin kopmama, ayrılmaması dediğin, o gerçekten çok önemli bir şey.
tabii.
Bizim için de her aşamada önemli. Yani biz ventilatöre bağladığımız, invazif non-invazif ventilatöre bağladığımız hastada eğer bizim devrelerimizde bir disconnection, hani bir bağlantıda kopma olduğu zaman aerosolize riski acayip arttırıyoruz. Ona ekstra ekstra dikkat etmemiz gerekiyor. Onu bir daha vurgulayayım.
Evet, Gürkan Hocam diyor Kanada'da uzun transportlarda ambulansta prone pozisyonda götürüyorlarmış hastayı. Hocam siz zaten IGL falan da kullanıyoruz dediniz. Siz zaten olayı ambulansla çözmüş gibisiniz. Valla saygıyla eğiliyorum yani, bir şey demiyorum. Onun dışında Ali Kaan demiş, Ali Kaan değil özür dilerim, Süleyman demiş prone pozisyon daha rahat değil mi zaten normal yatarken de diye. O da bir espri yapmış bizim için.
<laughs>
Yani evet, kimisi için kolay da bence çok zor bir pozisyon. Yani insan daha bir zorlanıyor gibi. Ventilasyonla ilgili evet Başak ablam.
Bir şey, yani şöyle mesela şöyle hastalar oldu. Bir hastayı 90'ın altındaki satürasyonla prona alındığında normal oksijenle satürasyon, hatta oksijensiz olarak izlendiği oldu acil serviste. Servis hastalarına da rutin olarak
High flow'lan mı abla yoksa normal nazal kanülle mi?
Normal oksijenle de.
oksijensiz.
Hatta
Oksijen ihtiyacı kalmadı aslında.
Oksijensiz.
Oksijen ihtiyacı kalmadı.
Direkt sadece prone pozisyonu almak bile her şeyi fark ettiriyor yani.
Evet, fark ettirdi. Hani Levitanların dediği kadar iddialı mı o tartışılır. Biz o kadar kötü hasta görmemiş olabiliriz. Ama mesela yaşlı bir hastada denediğimizde bunu yapması, yani hasta uyanık bile olsa yapması çok zor. Hareketlendirmesi ve çevirmesi çok zor. O biraz daha zahmetli bir işlem. Ama bir şey söyleyeceğim. Yani şunu belki şuraya gidebilir bir gün. Şimdi prone pozisyonun esas işe yaradığı
Başak abla biraz daha bize doğru konuş.
tabii esas işe yaradığı dostlar dikkat etmeye çalışıyorum.
Sesin gelmiyormuş. Duymak istiyorlar.
Tamam.
Dikkat etmeye çalışıyorum. Şöyle,
Rol çalma, rol çalma Başak abla.
rol çal, yarın da konuşacağım. Yarın da bunu konuşurum ama yani prone pozisyonun esas işe yaradığı hasta popülasyonu gerçek ARDS'ler. Şimdi bu hastalar iki grup ya, bu hastaların bir grubu gizli hipoksemik hastalar ki onlar hipoksemileri var ama semptomsuzlar. Ya da mutlu hipoksemik diyorlar ya, bir grubu öyle. O hastaların prondan fayda görüp görmediğine çok da emin değiliz aslında. Yani şöyle, hastanın prone pozisyonu sağlaması oksijenizasyonunu kolaylaştırıyor olabilir ama bunun dışında hastanın prognozuna, yani entübasyona gidişine etkisi böyle tartışmalı bir konu. Dikkat ederseniz bu konuda yazılmış tek yazıda 50 küsur hastada yapılmış bir sadece oksijen satürasyonu düzelttiğine dair bir çalışma. Yani Levitanların yayınladığı o özel yatakları ürettikleri çalışma da öyle bir çalışma. Bu hasta grubu gerçekten o hasta grubu mu bilmiyoruz. Çünkü gerçek ARDS grubunda pron faydalı. Yani çünkü akciğerin üst zonları, bu ventral kısmı iyi havalanıyor, alt kısmı dorsal iyi havalanmıyor. Onun havalanmasını artırıyor, recruitment sağlıyor. Ama bu hasta grubunda gerçekten böyle mi? Bu hasta grubunun büyük kısmı normal oksijenizasyon tedavileriyle toparlıyor. Yani bakımları sırasında prona alınmaları faydalı ama bunun gerçekten mükemmel etkisi var mı? Bunu zaman gösterecek. Daha iyi yayınlara ihtiyacımız var.
Yani hastaların tipleri de önemli dediğiniz gibi. Gerçekten bunlar o en kötü hastalar mıydı bilmiyoruz sonuçta yani dediğiniz gibi.
Evet.
Belki de çok kötü hastada prona da alsak çok bir işe de yaramıyor da olabilir yani.
Yani şöyle, aslında tam tersi, daha kötü hastaların prondan fayda görme potansiyeli daha yüksek. Öyle diyeyim aslında.
Ama onu bilmiyoruz tabii.
Hepsi ARDS dedikleri ARDS grubunda, yani gerçek ARDS olanlarda, böyle COVID ARDS'i demeyelim, o ikisini birbirinden ayıralım. COVID'deki riskler daha farklı, mekanizma olarak da farklı.
Anladım.
Diğer hasta grubunda faydalı olabilir. Yani durum bu. Birazcık da uygulaması gerçekten sıkıntılı. Entübe hastada da biraz gerektiriyor.
Evet.
Bir de Levita'nın şeyi yok bizde. Masaj yatağı.
Masaj yatağı, levitan yatağı, onu da getirttireceğiz abla, onu da getireceğiz.
Şaka yapıyorum, tamam. Tamamen.
Hava yoluyla yavaş yavaş önce trakeayı getirttik, şimdi yatağa da geleceğiz. Neşe ablama soru gelmiş. Demişler ki geçen online sempozyumda 2-6 litreye kadar nazal kanülle sonrasında daha iyi olan ve yüksek akımlı oksijen ihtiyacı olmuyor bu hastaların demişiz diye bir soru gelmiş. Onu biraz daha açabilir misiniz demişler.
Şöyle dedim ben. 6 litreye kadar olan verdiğimiz oksijen araçlarında aerosolize risk biraz daha az. 6 litrenin üzerine çıktığımız zaman aerosolize virüsün yayılma riskini arttırıyoruz. Ama vermemeliyiz diye bir şey yok. 6 litrenin üzerinde de oksijen verebilirsiniz. İster nazal kanüle, ister oksijen maskesiyle. Ama üzerine cerrahi maske takın. Bulaşı azaltmak adına cerrahi maske takın. Ama yetmiyor mu? O zaman high flow nazal oksijene ya da non-invaziv'e geçebilirsiniz. Eğer entübasyon endikasyonu yoksa hastada.
Zaten son yayınların hepsinde cerrahi maskeyi her koşulda, yani nazal kanülde kullansanız, maskede, nebül de veriyorsanız hastaya, hani onu da en son şimdi ona da bir gireriz en son olaraktan, hani eğer nebülizasyon da uygulamamız gerekliyse hepsinin üstüne mutlaka cerrahi maske kullanın deniyor zaten.
Evet. Evet. Evet.
Hani bu bir kesin, çünkü bu aerolizasyonu mümkün olduğunca azalttığını ve en azından aslında bu hastalar ayrı bir izolasyon odasında verilse daha iyi ama dediğimiz gibi her acilimizin uygun koşulları olmuyor ama o hastayı diğerlerinden biraz daha uzağa koyup ve üstüne de cerrahi maske takarak olabilir belki.
Evet.
Banu sormuş bir arkadaşımız, hiç ekstübe hasta ekstübe ettiniz mi? Ederken nelere dikkat ettiniz? Ama biz hiç etmedik yani hani ihtiyacımız olmadı.
Covid hasta ekstübe etmedik ama normalde biz çok ekstübe ediyoruz. Çünkü yoğun bakıma fazla hasta yatıramadığımız için ekstübasyon tecrübemiz fazla ama hani Covid hastayı ekstübe edecekken ekstra gerçekten dikkat etmek gerekiyor yani.
Kesinlikle.
O
Hatta bu aerosol box'ların ekstübe ederken de kullanılabileceği ve özellikle böyle daha elektif vakalarda daha rahat kullanılabileceğinden bahsediyor çalışmalarda. Daha doğrusu çalışma demeyelim onlara, birazcık bunlar editöre mektup gibi yazılmış sadece ufak simülasyon araştırmaları gibi demek daha uygun olacak.
evet. Çok daha çok bir şey çıkacak.
Orhan Hocam 7 Haziran'ı not alın demiş bu arada sempozyum için.
Evet, ben pek mutlu oldum.
Böyle bitmeyecek demiş.
<laughs> Saatine kadar vermiş.
Böyle böyle aynen öyle. Şeyi sormuşlar abla, mekanik ventilatör ayarlarını sormuşlar. H ve L tipi hastalara göre nasıl ayarlanmalı diye. Böyle çok kısaca söyleyelim mi hani?
Yani evet, yani L tipi olan biraz daha hafif olan hastalarda, akciğer tutulumu daha az olan, hafif ARDS gibi düşünebileceğimiz hastalarda high flow nazal oksijen veyahut da CPAP gibi bir non-invazif ayarını daha çok tercih edebiliriz. Hastanın özel bir başka bir entübasyon endikasyonu yoksa. Ama H tipi 1, yani akciğerin daha çok tutulumun olduğu, akciğer ödeminin daha fazla olduğu, daha ağırlaşmış bir akciğer şeyimiz varsa, görüntümüz varsa o zaman hastaları entübe etmemiz, invazif mekanik ventilatöre geçmemiz gerekiyor. O zaman da yüksek PIP vermemiz, işte düşük volümlü, yüksek PIP'li bir ventilatör ARDS modunda entübe etmemiz gerekiyor. L tipinde ise şey yapabiliriz.
Bence de.
Yani biraz daha düşük PIP verebiliriz hastalara, yüksek oksijenizasyon sağlayarak çözebiliriz.
Yani bunları çok takip etmedik biz de. Herhalde siz de çok uzun süreli yani takipler olmadı. O yüzden belki tam şeyini de bilemiyoruz bazen. Biraz daha takip etsek biz de aslında dediğiniz gibi daha güzel şeyler çıkartabilirdik ortaya sanki ama işte bir yandan da şey korkusu da var. Bir an önce gitsin yoğun <laughs> bakımda izole bir yerde yatsın şeyi de var yani, yok değil. Şimdi hepimiz gerçeği yani söylemek gerekirse çok dursun istemiyoruz biz de acillerimizde ister istemez.
Şöyle, yanında yatan hastanın da Covid olup olmadığından emin değilim ya. Benim en büyük kaygım o oldu. Yani pandemi alanına aldığım hastaların solunum sıkıntısı olanların birçoğu şey çıkmadı, Covid çıkmadı. Ama bir tane Covid'i ben orada tuttuğumda yan tarafa gelen öbür hastayı da riske atıyorum. Ben en çok bunun çıkmazında çok fazla kaldım yani.
Kesinlikle.
Bir de aspirasyonla ilgili sormak istiyorum. Ali Kaan demiş ki acilde sürekli kapalı aspirasyon mu kullandınız? Bu zaten hali hazırda var olan bir cihaz sistemi var zaten. Yoğun bakımlarda o kullanılıyor. Örnek almak için de biz onu kullandık. Ama o olmadığı zaman yani o zaman bu normalde non-invazivlerin veya işte bu ev tipi home ventlerin kullanıldığı böyle nemlendiricinin ucu var. Uzatma kablosu ve ucunda bir ufak deliği olan yeşil renkteki aspirasyon sondasının geçtiği bir ufak deliği var. Ama sonrasında kapanabiliyor. Bazen de onu kullandık. Hani o birazcık daha böyle MacGyver tarzı şeyler tabii ki ama hiç olmayınca ama mümkün olduğunca biz kapalı kullanmaya çalıştık. Zaten Başak ablanın bir videosu vardı onunla ilgili. Siz genelde herhalde hep kapalı kullandınız.
Kapalı kullandık ama bugün kapalı şeylerimiz bitmiş.
Ya şöyle bitti.
<laughs>
Yani kapalı aspirasyon setlerinin sayısı bir yere kadardı.
Kullandık. Hepsini kullandık. Ama çünkü biz bir tek pandemi alanı değil, acilin her alanında onları kullandık. Yani çünkü entübe ettiğimiz hastayı öncesinde COVID mi değil mi bilemiyorsak eğer mutlaka kapalı sistem kullandık.
Siz onların hepsini aldınız.
Yani tükendi ama muhtemelen bir daha alır hastane.
Biz bunu şöyle kullandım ben. Bu şekilde uzatma kablosunu kullanıp kendi üstünde ufak bir deliği var ve ondan yeşil geçiyor.
Çok mantıklı.
Ama bunları tabii hepsini en baştan ayarlayıp o şekilde şöyle hazırlayıp işte balona bağlayıp sonra hastayı entübe ettikten sonra hepsini bir anda bağlayıp mümkünse hani hızlıca entübasyon sonrası üstüne işte yine o şeffaf torbalardan çekip yine de onun altından mümkün olduğunca aspire etmeye çalıştık. Hani biz de dediğiniz gibi elimizdeki o hali hazırdaki cihaz bittiği zaman bu şekilde kullanmayı en azından hani direkt aerolizasyondansa daha güvenli gördük. Ama hani ne kadar güvenilir tabii biz de bilmiyoruz ama yine de uzak kalmış oluyorsunuz en azından biraz zihni sinir işleri gibi ama
Ben bir şey söylemek istiyorum. Ben bu yöntemi normalde kullanıyorum.
tabii.
Yani şeyde mesela hasta eğer akciğer ödeminde yoğun sekresyonu var ve mekanik ventilatörde solutamıyorsam
Yaklaşsana.
Kesinlikle.
bu şekilde buradan aspiratörü koyup hastaları soluttuğum çok oldu ve çok başarılı bir yöntem. Kesinlikle kullanılabilir bir yöntem.
Kesinlikle abla, katılıyorum size. Biz hatta ambunun ucuna taktık bunu. Ve bazı hastaların gerçekten çok sekresyonu vardı. Entübasyon öncesinde ambulamadığımız için de zaten direkt sekresyonlarını, airway'ini takıp hani koyduğumuz için içinden biraz sekresyonu da aldık. Sonrasında dediğiniz gibi entübe ederken de rahatladık. Yani böylece hani o anda direkt entübasyonu yaparken video laringoskopu bile kullansak yine de o direkt şeye maruz kalmadık aerolizasyona. Biraz daha dediğiniz gibi daha rahat oldu. Normalde de kullanılabilecek bir yöntem. Bunu da tam olarak ne diye geçiyor onu tam hatırlayamadım ama şeyin kendi şeyleri gibi.
Evet, ventilatör neredeyse Evet, ismini ben de bilmiyorum açıkçası ama normalde çok işe yarayan bir şey. Ben bir şey söyleyeceğim sadece rol çalmamak adına hemen söyleyeyim, kaçayım buradan.
Estağfurullah.
Tabii tabii.
Mekanik ventilasyon ayarlarını sormuşlar ya. Biz yarın bunu ayrıntılı konuşalım.
Evet.
<laughs>
Tamam.
<laughs> Yani invazif mekanik ventilasyonu bütün ayrıntılarıyla yarın zaten mecburen konuşacağız.
Okey. En mantıklısı o.
Yarın bizim de bir şeyimiz var. Kendinize iyi bakın.
Tamam.
Görüşmek üzere.
Son bir şey daha.
<laughs>
Tamam. Çok teşekkür ederiz Başak ablam. Sağ olun. Şöyle cerrahi maskeyi non-invazif maskenin veya işte non-invazivin ve nebulizatörün üstüne takmaktansa diyor normal şekilde taksak daha güvenli değil mi diyor Süleyman. Yani galiba maskeyi takıp üstüne mi takmaktan bahsediyor acaba nebülü? Onu şey yapamadım. Normalde değil.
Ben de çok anlamadım.
Yani yani aslında önerilen nebulizasyon için bir resim daha göstereceğim değil mi? Yani nebül verebiliriz gibi dedik. Onun da şeyi bu şekilde diye dedik. Eğer non-invazivin kapalı devre maskesini kullanacaksak ucunda uzatma hortumuyla yine HEPA filtremizi de onun ucuna egzalasyon havasını çıkacağı yere koyarak bu şekilde nebül verebiliriz hastalara.
Aynen.
Artık hani biz korkmadan hastayı da tekli bir odaya alarak, yani en azından bir izole odaya alaraktan biz uyguladık. Gerçekten çok fayda gören hasta oldu.
Nebul yaptınız mı?
Biz yaptık.
Covid hastaya nebul yaptınız mı?
Yani biz yaptık. Bir tane genç hasta vardı abla. Açıkçası astımdı ve hani sıkışıktı. Yukarı çıkması, yatması da uzun sürecekti. O yüzden hani ben ona yaptım bir iki tur ve çok rahatladı gerçekten. Hani ayrı bir odaya aldım. Yani o şekilde kapalı ama maskeye taktım. Hani bayağı her tarafı kapalı. Ve hasta çok rahat şey aldı, nefes aldı.
Hı. Rahat.
Yani hani zorlanmadı gerçekten. Ve 2-3 turda da bitti zaten. Ama normal nebülü de kullanacaksak önerilen onun üstüne de cerrahi maskeyi takmak.
Evet. Bir de mutlaka
Yani COVID şüphesi olan hastaya yaptık. Hani kesin şeyi yoktu hastanın ama PCR pozitifliği yoktu ama tipik BT bulguları vardı biliyorsunuz. Hepimiz zaten PCR'dan ziyade şeyden bahsettik.
Hı.
BT bulgularından yola çıkaraktan öyle tedavilerimizi düzenledik. Bazısının 2-3 PCR alındı. Tipik görüntü olmasına rağmen yine de PCR negatif hep geldi. O yüzden bu tarz hastalar da oldu. Bir kısmında verdik. Non-invazif de biz uyguladık acilde açıkçası. Çünkü bizim yoğun bakımımız hep doluydu.
Biz öyle.
O yüzden de hastaları bazen dışarıya da sevk etmek zorunda kaldık. O süre zarfında da böyle hep arada kaldığımız hastalar oldu. İşte tipik değil ama şüpheli infiltrasyon olabilir diye.
Evet.
Ve yani gerçekten non-invazivden fayda göreceği için bizim arkadaşlar da yani şeyden daha yana durdular. Asistan arkadaşlar da yani korkmadan non-invaziv vermeyi tercih ettiler açıkçası. O yüzden biz rahattık gibi o konuda.
Yani biz de full face maskelerle non-invazif yaptık ama işte onları tek kişilik odalarda yapmaya çalıştık biz de aynı şekilde.
Siz
Ya kaçış yok, yapmak zorundayız yani bazı hastalıklarına.
şu şekilde.
Evet.
Bunların mavi çıkışları, mavi olanlar şeysiz zaten. Dışarıya venti yok.
Evet.
O dirseğin dışarıya ekspirium çıkışı olmayanlarını, invaziv ventilatörde kullandığımız, bizde mavi dirsekli olanlar var.
Hı hı.
Dışarıya çıkışı olmayanları kullandık ama yani mutlaka hasta bir yere ekspiriumunu verecek. Onu bir daha dikkat etmek gerekiyor. Eğer invaziv bir cihaz kullanıyorsak sorun değil. Zaten ekspiriumu cihaza gidiyor. Ama non-invaziv bir cihaz kullanıyorsak veyahut da tek hortumlu ekspiriumun dışarıya verildiği bir cihaz kullanıyorsak o zaman biz şu dirsekteki ekshalasyon valvinin orayı da kapatıyoruz. Kapalı devre kullanıyoruz ama mutlaka hasta bir yere ekspiriumunu çıkaracak. Ne yapabiliriz? İşte mavi dirseği taktıktan sonra ya da ekshalasyon çıkışı olmayan bir dirsek taktıktan sonra dirseğin hemen sonrasına filtre takabiliriz. Filtreden sonra hortumların bazılarının ucunda şey oluyor. Ekshalasyon çıkışı oluyor bazı hortum devrelerinde. O ekshalasyon çıkışına da bir filtre takabiliriz. Yani hem ekshalasyon çıkışı hem dirseğin sonrası gibi filtrasyon yapabiliriz.
Hı hı.
Ya da öyle bir çoğunlukla ekonomik olsun diye hani orijinal ürün kullanmayabiliyoruz da o zaman da ne yapabiliriz? Araya ambu koyanlar oldu. Böyle şeyler de izledim ben.
Evet.
Ambunun şeyini koyup balonunu koyup araya oradan ekspirum sağladılar. O ambunun çıkışına şey koydular. Filtre koydular gibi böyle ara çözümler var. Yani o kadar el yapımı çözüm ürettik ki.
Aynen. Yani bir egzalasyon valvi koyacaksak da viral filtrenin sonrasına koymamız lazım. Önerilen genelde o şekilde. Yani önce maskeyi takıp tam kapalı bir maske ise ucuna viral filtremizi takıp ondan sonra bir egzalasyon valvi.
Evet. Evet. Filtre. Sonra
Sonuçta bu hastalara bir egzalasyon valvi de takmamız lazım. Eğer mekanik ventilatörde şey yapmıyorsak, yani kapalı devredeyse tamamen, eğer mekanik ventilatör cihazında yapacaksak gerek yok. Dediğiniz gibi çift lümenli zaten onlar ama tek lümenli cihazınız var ve o hastanın gerçekten non-invazivden fayda göreceğini düşünüyorsanız o zaman bir ekshalasyon valvi koymanız lazım. O da mümkünse filtreden sonra değil mi olmalı? Çift filtre takılabilir mi sizce?
evet.
Bir anlamı var mı?
Çift filtre bir tane üst üste peş peşe çift filtre mi?
Evet.
Biz öyle yapmadık hiç ya.
Hayır, bu hani mesela tek lümenlilerde sizce bir anlamı olur mu?
Ya biz orada bir tane maskeden sonraya bir tane de ekspiriumun dışarıya verildiği alana takmayı tercih ettik. Ama üst üste iki tane filtrenin ekstra koruyuculuğu var mı? Şu an hani konuda
Net değiliz.
yani bir bilgim yok, öyle söyleyeyim. Yanlış bir detay
Yani benim de yok. Sadece birkaç tane video da gördüm. Bazı yerlerde uygulamışlar sadece. Ama bence de çok da mantıklı değil. Bu en son bir tane şey sorumuz vardı. Melih sormuş. Demiş ki normalleşme sürecinde hemen bu planlarımızı rafa kaldırıp eskisi gibi mi oluruz yoksa hava yolu açısından? Yani ben açıkçası olacağımızı düşünmüyorum. Ben bir dahaki kışın İnfluenza sürecine kadar, yani bu yine bir grip sezonu başlayana kadar bu şekilde devam edip grip sezonunu atlatıp belki ondan sonra hava yolu açısından, çünkü asistanları da ben sürekli söylüyorum, hala bu ekipmanları kullanacağız, dikkat edeceğiz, hala entübasyon koşullarımız bu şekilde olacak diye biz söylüyoruz açıkçası acilde. Ama bilemiyorum, bazı yerler normalleşmeye geçip hemen bir böyle havlu sallar mı bilemiyorum.
Yani şöyle, ne kadar normalleşme sürecine geçersek geçelim sıfırı görmeyeceğimizi düşünüyorum ve bizim havayolu prosedürlerinin hepsinde yine koruyucu, full koruyucu ekipmanla bu kurallara dikkat ederek yaklaşmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü sadece N95 kullanmayıp cerrahi maske kullanarak yapılan bir entübasyon nedeniyle aynı anda 3 doktorumuzun enfekte olduğu olaylar yaşadık biz. Yani bunun geri dönüşü yok. Sadece non-invazif uygularken entübe olan anestezist arkadaşımız var. Yoğun bakımda yatacak kadar ciddi COVID geçiren. O yüzden bence hiç risk almadan biz korumalı davranmaya devam etmeliyiz. Biz iddiaya girdik Ersin Hoca'yla. 15 Ağustos'ta hala Covid konuşuyor olacağımızı ben iddia ettim. O normalleşeceğimizi söyledi. Bakalım, bekliyorum ben. Karşılığında
Ama Ersin abim biliyorsunuz çok optimist bir insan olduğu için ben ayrıca tebrik ediyorum.
o normalleşip evine dönmek istiyor.
İnşallah onun dediği gibi olur ama ben de pek zannetmiyorum. Ya Orhan abi de şey demiş aslında, yani olmamız gerekti normal bu, bence de kesinlikle katılıyorum. Yani aslında olması gereken hep buydu belki de. Hani çoğu hastaya değil mi, menenjite, işte diğer bütün enfeksiyon riski olan hastaların hepsine normal aslında yaklaşıyorduk. Doğrusu buydu aslında. Hani sağlık çalışanı olarak birazcık belki gerçek normallerimizi gördük. Evet tabii çok hoş bir durum değil kesinlikle ama bu şekilde devam edecek gibi geliyor bana da biraz daha uzun süre.
Ben bu sürece kadar şunu düşündüm. Bu sürece kadar hiç maskeyle çalışmadığımı fark ettim ya. Ben öyle biraz hani cengaveriz, bize bir şey olmaz diye ortalıkta dolanan tipleriz ya. Ben hiç maskeyle çalışmamışım. Hiçbir hastayı maskeyle muayene etmemişim. Bu süreçle başladık, öğrendik biz de aslında. Daha doğrusu alışkanlıklarımızı yıktık. Başta biraz zorlandık ama şimdi de alıştık.
Aynen. Aynen. İzleyenler de diyor biz daha önce nasıl entübasyon yapıyormuşuz maskesiz diye. Funda abla da demiş artık aslında normal halimiz bu. Bunu başlangıç olarak alalım diyor. Bundan sonra bu şekilde belki bütün entübasyonları aslında en azından belki ileride bu damlacık enfeksiyonları olmasa bile bir cerrahi maskeyle yaklaşmak daha rahat olur. Geçen mesela cerrahlarla konuşuyorduk abla. Onlar için daha kolay. Çünkü onlar zaten ameliyathanede sürekli bu halde oldukları için Sürekli bize çok kolay bu diyorlar.
Evet.
Yani ameliyatları falan yapmak biraz daha cengaverler ve biraz daha kulak burun boğazcılar korkuyormuş. Yani bana sordular neden acaba işte genel cerrahlar korkmuyor da KBB korkuyor. Dedim yani KBB direkt hava yolu <laughs> yani hani bence doğru korkmaları lazım. Cerrahlar biraz fazla şey bence dedim, cengaverlik yapıyorlar. Hani tabii ki ya bir anestezist sonuçta hastayı entübe ediyor. Hava yolunu sağladıktan sonra tamam aerolizasyon riski daha azalıyor ama işte KBB direkt orada bütün aerosolizasyonun olduğu yerde. Tabii onlar biraz daha çekimser davranıyor diye düşünüyorum. Biraz branşlara göre de değişiyor diye düşünüyorum. Onun dışında başka konuşacağımız bir şey var mı?
Toparlayabiliriz aslında. Yani çok konuşacak konu var ama ben hepsini istemiyorum.
Bence de toparlayalım. Sonrasında sempozyuma kalsın dediğiniz gibi orası bitmesin.
Yani.
Orhan abi kızar sonra vallahi 7 Haziran dedi. Herkes aldı herhalde şeyini, notlarını 7 Haziran için.
Evet. Bir de Orhan yine mesaj yazmış. Derneğimizin normalleşme süreci önerileri web sitesinde yayınlandı. Okumayanlara duyurulur. Ben okumadım. Hemen kapatıp okuyacağım Orhan Hocam. <laughs>
Evet. Onun dışında ekstra başka bir şey var mı soru, ona bakıyorum. Acaba başka bir şey yok sorumuz. Ekstradan bizim de aklımıza gelen yok. Ama en önemlisi kısaca toparlarsak Başak abla zaten yarın ventilasyonu tekrar tekrar anlatacak. O yüzden o konuya girmeyeceğiz. Kişisel koruyucu ekipman çok önemli. Düzgün bir şekilde giyilmesi önemli. Dediğimiz gibi bence aerosol box'lar kullanılabilir de kullanılmayabilir de. Eğer kendinizi daha güvende hissediyorsanız ikinci bir bariyerin hiçbir zararı yok. Eğer kullanabiliyorsanız da. Bir de online sempozyumda da söyledik. Gerçekten bunları kullanırken pratik yapmamız gerekti. Bunun eksikliğini bence gördük. Yani simülasyonumuz eksik. Siz mesela dediniz bunu bir simüle ettik dediniz. Gerçekten önemli. Bu simülasyonlar bizim daha iyi uygulayabilmemizi sağlıyor aslında prosedürleri. Ama biz bunu hep sanki ilk defa mesela çömezde değil mi atıyoruz, hadi entübe et diyoruz.
Evet.
Halbuki o çocuk belki bir mankenin üstünde ne yapması gerektiğini öğrense daha rahat olur. Ya da tüp taktırırken de hadi gidiyoruz, hadi tamam sok sok diyoruz işte klempi aç, ondan sonra hava çıkacak, hadi tamam oldu falan böyle. Çok şeyiz böyle aceleciyiz. Birazcık belki o yönümüzü de geliştiririz bu şekilde. Başka türlü sizin ekleyeceğiniz son notlar, take home points.
Evet. Yok, ben teşekkür ediyorum herkese. Evet, sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Ben de size teşekkür ediyorum.
Konuşacağız zaten, hani ben şu anda bir es veriyoruz. Sonra tekrar konuşacağız. Bunun devamı gelecek zaten. O yüzden bu saate kadar sabırla dinleyen, uyumayıp bizi tercih eden herkese çok teşekkür ederiz.
Tamam.
Nöbette dinleyen arkadaşlar varmış. Onlara da teşekkür ederiz. Ben hani bütün acil camiamıza teşekkür ediyorum ama bizi sadece acil camiası dinlemiyor. En son bugün pandemiden çıkarken adli tıp asistanımız şey dedi, ben akşam dinleyeceğim sizi dedi. Bugün bir tane radyolog, bir tane aile hekimi, bir tane biyokimya asistanıyla, sonra da bir tane adli tıp asistanıyla çalıştım.
Harika.
Onlar da çok ilgililer, keyifliyle takip ediyorlarmış bizim etkinliklerimizi. Onlara da selamlarımı iletmek istiyorum.
Süper.
Teşekkür ederiz gerçekten herkese. İyi akşamlar o zaman. 7 Haziran'da görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.